Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekmeye devam ediyoruz. Ve sizden bir like istiyorum. Ve yanımızda olan kişileri tanıtalım. Yakup. Yakup, diğer videoyu da izlediyseniz kankam, onu görebilirsiniz.
Hatta benim kanalım var arkadaşlar. Kanalım var.
Arkadaşlar tanıyorlar. Kanalı, kanalda Yakup Emin Burhan. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ve bir kişimiz Yusuf.
Alkış.
Kuzenim olan, diğer videoda da görmüşsünüz, tanıyorsunuzdur. Ve son bir özel kişimiz var. Kameramanımız Yusuf abi. Ve burada şimdi kalemizi de hazırladık. Maçı yapacağız. Topu ne yaptın?
Bunu götüne sokacağım.
Arkadaşlar gelin.
Efendim.
Gelin arkadaşlar.
Ömer. Bak Ahmet Musi, Eymen uyanık mı?
Arkadaşlar şimdi uyanık.
Bana versene bir.
Dur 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 dur.